Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Esra Zorlu. Bu hafta psikoloji seminerimizde değerler psikolojisini Kindi'nin bakış açısıyla inceleyeceğiz. İnsani değerler, Kindi insani fazilet öyle bir şeydir ki karakteri düzgün insanın dünyadaki hedefi, amacı, arzusu ve kazancı odur. İnsanın ahiret geleceğinin de iyi olması insani faziletlere bağlıdır. İnsani faziletin yerine konabilecek, onun insana sağladığı fayda ve yarara denk herhangi bir şey yoktur. İnsani faziletin olmadığı hiçbir şey de hayır da yoktur diye belirtmiştir. Kindi hikemiyatında ahlakı güzel olanın rızkının bol olacağını, ahlakı kötü olanın ise rızkının dar olacağını, güzel ahlaklı olan kimsenin mükafatının ve başkaları nezdinde değerinin büyük olacağını söylemektedir. Kindi anlayışlı, nazik, kibar bir kişiliğe sahip olmak veya zıttı olan anlayışsız biri olmakla ilgili ifadelerde bulunur. Başkalarına anlayış gösteren bir kimsenin başkaları tarafından anlayış göreceğini, anlayışlı olmayan bir kimsenin tutumunu ise ahmaklık olarak niteler. Davranışlarında hırçın olan kimselerin bu tutumlarının kendilerine bıkkınlık, bitkinlik olarak döneceğini ifade eder. Kindi, erdemli ve faziletli olmayı çevresine nasihat eden bir karakter olarak görür. Mesela bir kişinin kendisini küçümsediğini ve bunu duyan dostunun ona çıkıştığını söylediğinde şu cevabı verir. Esas ben kendimi küçümsediğimde bu davranışım sebebiyle hayıflanmalısınız. Böyle bir durum olduğunda size düşen bana haddimi bildirmenizdir. Bu davranışınız aramızda var olan kadim dostluğun hakkıdır. Yine kendisine dil uzatan ve hakkında ileri geri konuşan birinin olduğu söylendiğinde şöyle bir tutum sergiler. Eğer o kimsenin hakkımda konuştuğu şey benim karakterimi yansıtmıyorsa bu durum beni değil o şahsı alçaltır ve küçük düşürür. Kindi alışkanlıkların ahlaka etkisi ya da ahlak ve alışkanlıkların ilişkisine de değinmiştir. İnsanların arzu ve istekleri hususunda farklı davranış ve tutumlarının olduğu görülmektedir. Mesela yeme içme, giyinme, evlenme veya bunlara benzer geçici, duyusal hissi haz ve lezzetler hususunda bunlardan faydalandıklarında sevindikleri, neşelendikleri ya da mutlu oldukları görülmektedir. Ancak bu tür hazların elden gitmesini musibet sayarak üzüldükleri görülür. Örneğin bir kumarbazı ele alalım. Onun malı elinden gider, zamanı boşa harcar ve kaybettiklerine üzülür. Fakat yaptığı kumar işinden haz duyar. Ancak kumar oynamasına engel olacak bir durumu felaket kabul eder.
Eşkıya bir kimse de böyledir. Zalimlik yapar, yol keser, haksız yere mal gasp eder, işkence yapar. Tüm bu adi ve azgın davranışları sebebiyle cezaya çarptırılacağını da bilir. Fakat yaptığı işten haz duyar. Ancak bu yaşantısına ters düşen bir durum olması halinde bunu bir eksiklik ve musibet olarak sayar. Ya da kadınlara özenen biri de böyledir. Yaptığı iş rezilliktir ve toplum tarafından karşılık bulmaz. Fakat kendisi mutludur. Ancak bu ameline engel olan bir şey olduğunda bunu musibet sayar. Bazı insanların tutum ve davranışları da aynen böyledir. Kendi örf, adet ve geleneklerine uygun olan tutumları içtenlikle kabul ettiklerini, büyük bir beğeni ile karşıladıklarını ve bunlara aykırı düşen şeyleri ise bela ya da musibet olarak saydıkları görülür. Tüm bunlar bize şunu verir. Duyu bakımından hoşa giden ve gitmeyen şeyler insanda fıtri değildir. Duyguların getirdiği alışkanlıkların ürünüdür. Madem ki alışkanlıklar mutlu ettiği gibi üzüntü de vermektedir, öyleyse bizi daima mutlu edebilecek alışkanlıkları huy haline getirmeliyiz. Yani eğer bunlar tabiatımızda var olan şeyler değil ve sonradan kendi irademizle elde edebileceğimiz şeyler ise o zaman hayatımızın her anında sürekli olarak sevinmek, mutlu olmak ve teselli bulmak kendi elimizde olmuş olacağından bu tür alışkanlıkları yaşamamızda kendi gayretimizle almalıyız. Bunu kendimiz için bir eğitim konusu yapmalıyız. Ancak böyle yaşadığımız sürece hayat daha güzel olacaktır. Kindi mutluluk konusuna değinmiştir. Deful Ahzan'ında mutluluğa ulaşmanın yollarını izah eder. Bunun duyu hazları ve genel geçer arzularla değil, akla uygun yaşamla olacağını bildirir. Kindi'ye bir gün dünyada en kötü kişinin kim olduğu sorulduğunda şöyle cevap verir. İradesini kendisi dışındaki şeyleri elde etme yolunda kullanandır. Zira bu tavır onu hedefine ulaşmaktan alıkoyar ve nefsinin istediği şeylerin arkasına düşürür. Oysa ulaşılamayan şeyler hasreti, kayıplar ise musibeti beraberinde getirir. Hasret ve musibet ise hüzün ve öfkenin çocuklarıdır. Aynı zamanda bunlar sevinç ve mutluluğun zıttıdır. Üzüntülü ve öfkeli olan kişide sevinç ve mutluluk bulunmaz ve yaşam kendisini sıkar. Hayatın kendisini sıktığı kişi de şaki kimsedir. Yani bedbaht, talihsiz kimsedir. Kindi'ye ahirette en kötü kişinin kim olduğu sorulduğunda şu cevabı verir. Allah'ı tanımayan, ona yaklaştıracak işleri bilmeyen ve bu amellerle hareket etmeyendir.
Kindi sabırlı olmak konusuna da değinmiştir. Hikemiyatında sabırlı olanın başarılı olacağını, sabreden kimseye yardımın ve başarının mutlaka geleceğini söylemektedir. Kindi, Kuzey Kutbu'nda ve civarında yaşayan insanların mizahları ile ilgili tahliller yaparken de onların sabırlı bir karaktere sahip olduklarını, böyle bir mizaca sahip olmalarının onları itidalli insanlar yaptığını söylemektedir. Sabırlı ve itidalli olmaları ise onları vakarlı, iffetli, dayanıklı ve düşünce melekeleri güçlü insanlar haline getirdiğini belirtmektedir. Kindi'nin ailesine ve dostlarına yaptığı tavsiyelerde nefsin tabiatına dair hususları anlatırken nefsin ilk istekleri karşısında takınılması gereken tavırların başında sabırlı olmayı zikreder. Güçlü bir iradenin işi olarak zikredilen sabır davranışının insana kazandıracakları, toplumda getireceği konumu, ahlaki karakterlerin oluşumundaki etkisi gibi hususları belirtir. Nefsin tabiatının itaat etmeyi sevmeyen bir tarafı olduğunu, fakat diğer taraftan da kendisine verilen direktiflerden korktuğunu söyleyen Kindi, onun ilk isteklerine karşı konulacak en etkin tavrın sabır olduğunu özellikle vurgular. Nefs, bitmek tükenmek bilmeyen arzu ve istekleri olan bir şey olduğundan ilk isteğine karşı gösterilecek bu iradeli tavır sayesinde onun kontrolünün mümkün olacağını tavsiye eder. Bunun aksi bir durum olduğunda ise insanı kendi arzularına esir bir duruma getirir. Nefsine esir olanın ondan göreceği şey düşmanlık ve zarardır. Nasihatının devamında Kindi, siz bana nefsinizin isteklerine karşı sabırlı olacağınıza dair söz verin. Ben de size sabrın kemalini, yani rahat bir yaşamın sizi beklediğini, kalplerinizdeki izzet ve şerefin kalıcı olacağını, geleceğinizin her bakımdan zenginlik olacağını ve insanların size tazim edeceğini garanti edeyim diye vaatte bulunur. Kindi değerlere dair bazı kavramlar üzerinde de görüş bildirmiştir. Hikemiyatında doğruluk ve sadakatten ayrılmayan kimselerin hiçbir şeyden mahrum kalmayacaklarını söyler. Kişinin kendisine dürüst olması gerektiğini vurgulayan Kindi, böyle bir ahlaka sahip olan insanla daha rahat ve güvenle dostlukların ortaya çıkacağını bildirir. Durumu kendisine sadık, dürüst olan insanla ünsiyet, dostluklar daim olur. Veciz sözü ile ifade eder. Kindi, mutluluğun bir tezahürü olan gülmenin de tarifini yapar. Ona göre gülmek, sevincini ortaya çıkarıncaya kadar nefsin huzur bulmasıdır.
Evet, bugün Kindi'nin değerler üzerine görüşlerinden bahsettik. Mutluluk ve sabır üzerine konulardan bahsettik. Önümüzdeki hafta yine Kindi'nin görüşleriyle inceleyeceğimiz psikoloji konularıyla devam ediyor olacağız. Haklarınızı helal edin. Görüşmek dileğiyle. Selamün aleyküm.